Teşekkür ederim.
İyi başlamadın. Ne olduysa sonradan toparladın. Yani çok sallandı. Yoksa potansiyeli çok yüksek. Hissettim onu biliyor musun? Ama yani gerçekten iyi başlamadın. Böyle e, basamak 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 e, git.
Küçük küçük ısındı değil mi sahneye?
Küçük küçük.
Evet.
Sonlara doğru bayağı toparladın.
İstanbul beni bir tık çarptı da boğazlarım falan şişti.
Tanıyalım seni bu arada.
Adım Samet, soyadım Özkan. Aslen Edirneliyim. Aydın'dan katılıyorum yarışmaya. Sokak müziği yapıyorum.
Ya ne kadar çoğaldı değil mi? Yani iyi anlamda söylüyorum yani.
Evet.
Ya ben sokak müziğini yapmayı çok seviyorum. Ee, bundan önce, bundan üç sene önce falan e, bir arkadaşım e, cesaret konusunda beni biraz e, yürütmüştü. Sonra bir anda öyle sokağa çıkmaya başladık derken e, sonra biz bir projeyi hayata geçirmeye başladık. Bu projede şu, e, ben hayvanları çok seviyorum. E, sokaktaki hayvanlara değer veriyorum. on beş kilo mesela mama alıyorum. beş altı köşeye döktüğümde beş altı köpeğin ya da kedinin karnı doymuş oluyor.
Aferin. Bravo.
Helal olsun.
Ben ben bunu sokak müziğiyle nasıl birleştirebilirim diye düşündüm ve e, sonra bir arkadaşımla beraber bir proje başlattık pandemide. beş şehirde beş yüz kilo mama diye. beş şehir gezdik, beş yüz kilo mama dağıttık kendi imkanlarımızca.
Müthiş.
Ne güzel.
Harikasın.
Helal olsun sana. Aferin.
Dağıtma işi de şu şekilde oluyor. Küçük küçük paketliyoruz. Ee, şimdi sabahtan mesela üç gibi dört gibi sokak müziğine çıkıyoruz. Orada on beş kilo mamayı küçük küçük paketleyip valizle gidiyoruz daha öncesinden. Onları dağıtıyoruz sokakta. Ee, zaten gönüllü arkadaşlar çıkıyor falan. Çıkıyorlar, dağıtıyorlar, eğleniyoruz. Ee, sonra eve gidip tekrar <laughs> işimize devam ediyoruz.
Devamını <laughs> Devamını anlatamadı.
Abi ne güzel bir hikaye anlattın.
Harikasın, harika.
Kaç yaşındaydın?
Heyecanlıyım. yirmi üç.
Ya bak işte bu yaşların kıymetini bak ne güzel. Yani yaptığınız işler. Hepimiz geçtik o yaşlardan. Yani yirmili yaşlara dönseydin e, Murat, ne tavsiye ederdin kendine mesela?
Uf, yapmak istediğim birçok şey vardı.
Sen?
Yapmadığın, çabalamadığın şeyler için bir sürü nasihat ben de kendime verirdim yani.
Nasihat verdin. Sen? Neler neler diyorsun.
Oo.
Ben yirmili yaşlara dönseydim acımla aramı daha sıkı tutabilirmişim yani hani. Benim en büyük sıkıntım o yani. Evet. Ben ne bileyim uçağı olacağını hiç.
Değil mi?
O zamanlarda hiç anlamadık ki biz o işi.
Ya da takımı olacağım.
Sonra daha sıkı olabilirmiş aramız yani.
Hiç, hiç renk vermiyordu değil mi?
Hiç renk vermiyordu evet yani. Vallahi kıymetini bilin bu yaşların ya. Çok da güzel bilmişsin zaten. Anlattığın hikaye mükemmel. Tebrik ediyorum.
Herkes adına.
Uğraşıyoruz ya. Uğraşıyoruz yani. <laughs> Çabalamaya devam.
Fikren böyle bir kafanda oluşturduğun bir isim var mıydı buraya gelirken?
Vardı aslında. E, arkadaşlarım bir tık beni düşündürdü. E, aslında bir kişi vardı. Sonra arkadaşlarım aklıma bir kişi daha soktu falan. Sonra başka arkadaşlarım bir kişi daha soktu falan <laughs> derken.
Derken dördümüz de girdik mi potaya? Hepimiz potadayız yani.
Öyle oldu.
Yani ama Oğuzhan'ı seçmeyebilirsin çünkü bugün çok seçildi.
Oğuzhan bloklandı.
Oğuzhan'cığım kusura bakma kardeşim.
Sen niye blok yapmadın o zaman? Madem emindin.
Sen seviniyor musun şimdi?
Ben ne bileyim düşünemedim yani.
<laughs> Keyfin yerinde mi?
Sağ olun ya, çok üzüldünüz gerçekten. Bütün stüdyo ağlıyor şu an ya ben bloklandım diye.
Aa.
Aa!
Ya şuradan iki kişi A dedi, onun da eline vurdu yanındaki.
Teşekkürler.
Bırak kız bloklansın diye.
Aa neyse boş ver ya.
Evet, iki seçeneğin kaldı.
Murat'ın takımı ağzına kadar dolu artık. Öyle söyleyeyim.
Hiç öyle bir şey yok.
Ağzına kadar.
Hiç öyle bir şey yok. Benimle büyük parlarsın.
Ya.
Sarılırım sana böyle beraber gideriz, yürürüz.
Ben de sarılırım.
Çeyrek final, final, neyse.
Ben beni seçmediğin halde sarılırım.
Çok zor ama. Ben Beyaz abi diyorum.
Vay. Dönmeyince de böyle diyorlar işte.
O zaman...
Evet.
Tamamen hissiyatla alakalı olan bir e, duruma bağlı olarak seçtiğim jüri üyesi
Gidiyor, geliyor, gidiyor.
Murat Boz.
Ya!
Aa, işte bu.
Hayır! Hayır!
Aldım be.
Hayır ya.
Ya bir şey söyleyeceğim. Oğuzhan'ı seçecek miydin? Yani bloğum, bloğum boşa gitmedi değil mi? Oğuzhan'ı seçecektin. Mi?
Evet.
Ya işte. Biliyordum ama beni bloklayacaktınız. O yüzden yaptım. Yoksa sana kıyamam.
Benim aklımda yoktu bloklamak.
Ya küç küçükken
Ben çok emindim beni seçeceğinden.
Ben de bloklamayacaktım.
O yüzden diyecektim ki
Öyle mi?
Vallahi ben blokla, blok falan düşünmüyordum kafamda.
tertemiz geliyor bana Samet.
küçükken ilk gitara başlama sebebim böyle Oğuzhan Koç. E, o zamanlar çok güzel hareketler.
Oğuzhan küçükken derken.
Oğuzhan'a bak sen küçükken.
Yani,
Abi biz de biz de biz de şey yaptık.
Senin sayende hocam. Oo, oo Oğuzhan.
Bazı gençlerin e, kanına müzik sevgisini aşılamış olabilirim.
evet gerçekten öyleydi.
Gel bakalım paşam.
Teşekkür ederim.
Gel.
Gel ben de sarılayım sana vallahi ya. Helal olsun.
Küçük Oğuzhanlar mı geliyor?
Küçük olsun.
Güzel oldu.
<laughs> Evet. Helal olsun. Tebrik ederim.